Ha, selam.
Selam.
Barca'dan bir haber var mı?
M K C ile konuşmuyor musun?
Yok diyor, kestirip atıyor. M K C nasıl?
Ha sen onun için geldin buraya ayağının tozuyla. M K C'yi sormaya.
Tamam, ben seni yalnız bırakayım. Anlaşılan senin sinirlerin gerçekten bozulmuş.
İyi değilmiş sağlığı. Yani öyle kasılmalar, bayılmalar falan devam ediyormuş. Yüksel Amir operasyona çıkma yasağı koydu ama dinlemiyor. Öyle çocukları kandırıp bir şekilde çıkıyor yine.
Kolay gelsin.
Sana bir şey söylemiyor ya. Sağlık durumuyla ilgili bir haber alırsam söylerim sana.
Sağ ol.
Hala konuşacağımdan ümidiniz var sizin ha.
Konuşana kadar buradayız.
Bir şey mi unuttum? Buyurun.
Siz buyurun.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak beni! Bırak!
Tayfun'un sevgilisiyle adamlarını ele geçirdik.
Barca'yı en yakından tanıyan senmişsin. Yaşatıyorlarsa bir şey için yaşatıyorlar. Peşlerinde daha yukarılarda kimse var mı yok mu onu öğrenmek için.
Siz satacak mı satmayacak mı öğrenmek istiyorsunuz.
Ben mühim değilim. Yürüttüğüm operasyonu.
Ben size söyledim. Barca konuşmaz dedim.
Görevi elinden alan kişiyi, önüne taş koyan kişiyi satar mı satmaz mı? O kimseyi satmaz.
Aile ne durumda?
Her geçen saat umutlarını yitiriyorlar. Kayıp birini beklemek kolay değil biliyorsunuz.
Hele ki babası. Her şeyin farkında.
Adamlar operasyonu bıçak gibi kesti. Yaprak kımıldamıyor.
Evet. Aptal değiller. Neyi ne kadar bildiğimizi anlamadan ortalığa dökülmezler.
Senin sağlık durumun nasıl?
İyi. Yok bir şey.
Kendini riske atma. Operasyonlarda özel harekattan destek iste.
Oturun lütfen. Masanın üstünde çayınız var. Bir yudum alın, boğazınıza iyi gelir.
Benden ne istiyorsunuz?
Belki siz bizim istediklerimizi gerçekleştirirseniz biz de sizin istediklerinizi gerçekleştiririz. Bunun için buradayız.
Siz benim ne istediğimi nereden biliyorsunuz?
Siz Barca'nın serbest kalmasını istemiyor musunuz? Onlardan intikam almak istiyorsunuz.
Ne intikamı? Ben ne demek istediğinizi anlamıyorum.
Yapmayın. Onlardan intikam almak için geri döndünüz.
Çıkarın beni buradan.
Buradan çıkıp çıkmamak tamamen sizin elinizde. Barca'ya ve M K C'ye olan nefretinizin içerisinde aşk da var. Barca'ya olan aşkınız.
Ben sizin düşündüğünüz kişi değilim.
Çift kimlikte yaşamak çok zor olmalı. Hatta siz bile zaman zaman kim olduğunuzu karıştırıyorsunuzdur. Ama biz sizin kim olduğunuzu biliyoruz. Ahsen Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.